Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Çobanın Gözünden kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Bundan sonra koyunlarımın doğurmasına 1-2 gün kaldı. Bundan sonra gelip her gün akşamları koyunlarımızı içine bakacağım. Yani sabaha kadar bakıyoruz koyunlara. Böyle 1 saat 2 saat aralıklarla bakıyoruz sabaha kadar. Şu an saat gece yarısı 2. Yine koyunları kontrole geldim. Koyunlarımız doğumları yaklaştı. Bundan sonra çok güzel kuzularımız olacak. Şu koyunu doğurabilir herhalde. Biraz tuhaf duruyor. Bakacağız. Doğum falan olanlara yardım edeceğiz. Şurada baktığımızda burada doğuran hayvanımız yok. Bir iki güne sonra koyunların doğumu başlar. Bir iki güne başlar ama biz yine de önlemimizi alalım. Bir iki gün önceden bakalım. Bu bölmemizde de doğuran yok herhalde. Burada sıkıntı yok. Şimdi gidip diğer ahırımıza bakacağım. Bakalım orada doğuran falan var mı? Şu anda ikinci ahırımıza geldim arkadaşlar. Koyunlarımızın bir kısmı da burada. Şu anda burayı da kontrol ettikten sonra eve gideceğim. Bakalım koyunlarımıza doğum olan varsa yardım edelim, yoksa çıkıp gidelim. Zaten doğuracak koyunlar belli oluyorlar. Nefes alışverişleri hızlı oluyor. Şu köşelere falan bakalım. Yılın ilk kuzuları doğdu arkadaşlar. Mevsimi açtık, sezonu açtık. Bir gün falan önceden açtık. Normalde bir iki gün sonra doğurması lazım ama. Yaptın kızım, doğurdun mu? Biz olmadan kendiliğinden doğurmuş. Kuzularını yalıyor. Bu koyunumuz normalde ikiz getiren bir koyun değil aslında. Bu sene nasıl ikiz getirmiş? Ya başka koyun falan mı doğurmuş bunun buralarda? Bakayım. Bazen koyunlar doğurup gidiyorlar. Kuzularını almıyorlar. Böyle doğuran falan yok. Koyunumuz ikiz doğurmuş. Bu kuzuyu sahiplenmiyor şu anda. Şimdi onu sahiplendirmeye çalışalım. Gel gel gel. Kuzuyu da böyle koyunun önüne atalım. Şimdi gelip gidip bu kuzuları bu koyunun önüne atacağım ki koyun bunları sahiplensin. Kuzular farklı yere gittiği zaman koyun bunları artık emdirmek istemiyor. O yüzden sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yani birini alıyor, birini almıyor. Bakalım şunu erkek mi dişi mi? Bu kuzumuz dişi. Gel bakalım. Hoppa. Sen de gel.
Bu da erkek. Şimdi bunları biraz annesi yalasın. Sonra bunları annesine biraz emdirelim. Bu ilk başlardaki süt vermek çok önemli. Yani ağız sütü çok önemli arkadaşlar. Bunu koyunlarınızda, kuzularınızda içirmezseniz ya da inek danalarınıza hayvanlarınız hastalığa erken şekilde yakalanabilir. Yani en önemlisi şu ağız sütü çok önemli. Ağız sütü dediğimizde koyunun ilk sütü, birkaç günlük sütü yani. Şimdi koyunumuz biraz daha kuzuları sahiplensin. Sezonu ikizle açtık arkadaşlar. İnşallah böyle yani tek olsun da sağlıklı olsun. Bizim için ikiz olmasının falan önemli değil. Şşt, sen git lan. Hadi. Önemli olan sağlıklı olması. Koyunumuzu bakabilmesi. Kuzularımız da çok şirin. Şimdi annesi bunları yalayarak bunları kurutuyor. Şimdi bunu annesine emdirmeye çalışalım. Gelip gidip şimdi bunları annesinin yanına koyacağım. Çünkü kuzular farklı yere gittiği zaman kokular değişiyor. Böylece koyun kuzuları emdirmiyor bir dahakine. Şşş, ne oluyor? Keçi de kuzuları merak ediyor ama annesi tabii ki onlara izin vermiyor. Şşt. Hop. Bak hele. Koyun kuzuyu ezecek bak. Git. Git. Burayı terk et. Burayı terk et. Şimdi bunları biraz emdirmeye çalışalım. Annesinin şöyle ilk sütünü böyle yere sağalım. Bu sütün burası 2-3 aydır kapalı olduğu için şöyle meme başlarını açalım. Açtık. Şimdi bunu da açalım. Ne güzel üstümüzü açtık. Çok güzel. Üstümüzü batırdı. Akşam akşam. Şu an saat 2 arkadaşlar. Akşam kontrolüne geldim. Yeter bu kadar yeter. Fazla şey yapmanın anlamı yok. Sütü zayi etmenin anlamı yok. Şimdi de kuzumuzu birazcık ayakta tutalım. Memeyi bulsun. Dur bakalım. Dur. Dur oğlum. Dur. Şu anda biraz ufaklar kuzularımız. Sen bak bakalım. Yok, biraz bunlar daha durmalar lazım. Biraz daha yerde durmaları lazım. Anneleri bunlar biraz daha kurusun.
Şu annelerin de biraz ağrısı var çünkü iki tane kuzu getirdiği için. Bir de anneleri şaşkın yani şu anda bu koyunun 6-7 yaşında olmasına rağmen ilk kez ikiz getiriyor. İkiz getirmesi gerçekten onu biraz zorlamış olabilir. Kendiliğinden doğurmuş, gayet de güzel doğurmuş yani. Bir sıkıntı yaşamaz. Şu kuzumuz biraz daha erken doğmuş herhalde. Onu daha önce emdirelim. Şunu yalasın. Gel kızım. Yala şunu bakalım. Seni de emdirelim. Kalk bakalım. Aslan parçası kalk. Bu zamanlar çok önemli. Dur. Dur. Bak yanlış tarafa gidiyorsun bak. Aç avucunu. Dur sen biraz daha gel bakalım. Annen seni biraz daha yalasın. Şimdi bunları biraz daha yalasın arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım. Ondan sonra bunlar biraz canlandıktan sonra çekime devam edeceğim. Gece mesaisi devam ediyor. Şu anda kuzumuz memeyi buluyor arkadaşlar. Biraz daha canlandı kuzumuz. Ama bulamadı. Dur. Dur bir tane bulduracağım dur. Şu an kuzumuz memeyi buldu. <laughs> Güzelce annesini emiyor. Bu emdikten sonra diğer kardeşini emdireceğim. Şimdi şu an annesi onu yalıyor. Yani bu koyun işi çok zordur arkadaşlar. Herkes yatarken şu an saat gece 2. Şu anda ahırdayım. Yarı uykulu bir şekilde kuzuları emdiriyoruz. Bu bir iki ay hep böyle devam edecek. Sürekli bazı kuzularımız özürlü bir şekilde doğacaklar. Bazılarının 2 ayağı olacak, bazılarının 5 ayağı olacak. Böyle yani sıkıntılı kuzularımız olacak. Onları sobanın yanına götüreceğim. Önce buraya. Onları sobanın yanında bakacağım. Kafanı kaldır. Onları sobanın yanında bakacağım arkadaşlar. Yakında orayı da temizleyeceğim. Sobanın yanında güzelce onları sıcak bir yerde bakacağız. Bazıları annesi terk edecek. Bazıları üşüyecek. Yani böyle olaylar her sene karşılaşıyoruz. Bakalım. Şimdi annesi onları güzelce yalayıp kuruttuktan sonra bu kuzularımız daha da kendine gelecekler arkadaşlar. Şimdi koyunumuz kuzuların yanına gidiyor. Yemini yedi. Güzelce bunları emdirmiş. Şu an sabah oldu arkadaşlar. Kuzularımız canlandı. Gel bunlar gel. Bunu biraz fazla sevmedi herhalde. Gel gel gel. Gel. Dur dur kızım dur. Gel. Dur dur. Kerata da çok asabi ya.
Memeyi bulduralım. Elimi götürür götürmez direkt bırakıyor biraz. Sinirli kerata. Biraz inatçı. Ama bu sen emmiş o zaten tok olduğu için böyle yapıyor. Kuzularımız da gayet sağlıklı arkadaşlar. Annelerini emdiler. Doydular. Şu anda yine emecekler bugün. Annelerinin yanında kalacaklar. Bundan sonra böyle bol bol, sen de gel buraya, bol bol doğumumuz olacak. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.